Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugünkü anlatacağımız dersimiz ise Musa Aleyhisselam'la ve İblis'le ilgili iki tane birer küçük kıssa. Allah'ım ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Denilmiş ki muhterem kardeşlerim, İzâ hadara vakti salâ emara İblis cunudahu bi en yeteferraku ve ye'tun nâs. Namaz vakti yaklaştığı zaman diyor, ezan işte biraz sonra ezan okunacağı zaman, namaz vakti yaklaştığı zaman şeytan toplarmış bütün avanelerini, iblis bütün askerlerini toplarmış. Yallah dağılın insanların yanına. Kim namaz kılacaksa onun yanına hemen. Ve yuşkuluhum an salatihim. Onların namazlarından engel olmak için ne yaparlarmış? Dağılırlarmış. Yani kardeş sabah namazına kalktı, hele alarmı kapatayım ya biraz sonra kalkarım zaten, uyanırım zaten. Bir kalkmış ki ayvak güneş doğmuş. İşte o sana o alarmı kapattıran şeytan yani. Çünkü askerleri namaz vaktinde dağılıyor yani. Dağılırmış ki insanların namazdan engel olmak için. Namazdan engel olamadıkları zaman feyeci o şeytan ila men arada selafe yuşkulehu liyuakhiraha an vaktiha. Eğer namazdan engelleyemedi bir sefer de ya hele sonra kıl, biraz sonra kıl, biraz sonra kıl, biraz sonra kıl diye namazı geciktirmeye başlarmış ya. Ya şimdi daha yeni ezan okundu zaten, hele cemaate gitme, sonra gidersin. İşin var zaten, gücün var, çoluk çocuk rızık bekliyor, bak dükkanda müşteri var, bak şu var diye ne yapıyor insana? Sonra, hep sonraya attırıyor. فَاِذَا لَمْ يَقْتِرُوا فَاِنَّهُ يَأْمُرَهُ بِأَنْ لَا يُتِمَّ رُكُوعَهُ وَسُجُودَهُ وَقِرَاءَتَهُ وَتَسْبِيحَهُ وَدَعَوَاتِهِ. Eğer Müslüman ne yaptı? Ben şeytan, ben sana uymam. Alarm çaldığı zaman kalkar gider abdestimi alırım, namazımı kılarım dedi. Veyahut da işte öğlen namazından okundu, dükkanını kilitledi. Bismillahirrahmanirrahim, namaz vakti Allahu Teala beni namaza çağırıyor. Dükkanı kıldı gitti, kapattı gitti. Buyurun namaza gidelim dedi. Yanındakileri de aldı. Veya dükkanda işçileriyle beraber cemaat oldu. O zaman diyor bir seferde rükusunu, secdesini tam manasıyla yaptırmamaya gayret eder. Ya çabuk çabuk yap, hemen seni bekliyorlar. Çabuk kıl, rükuyu tam yapma, secdeyi tam yapma. Yani tadil erkana uyma yani. Halbuki tadil erkan bizde vacip yani. Tadil erkana uymazsa namaz eksik olur yani. İşte tadil erkan neyi mesela? Secdesini tam 3 sefer Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la demesi, üçüncüyü dedikten sonra kalkması, tahiyyattan mesela rükudan kalktıktan sonra bir Allahümme Rabbena ve lekel hamd diyecek kadar beklemesi. Bunlar hep ne?
İki secde arasında, iki rükû arasında bunların tam manasıyla yapması. Bunları ne yapıyor? Şeytan bir sefer çabuk çabuk yaptırıyor. Buna da gücü yetmezse ne kadar tesbihat, dualar varsa çabuk yapıyor. Fe in lem yastati fe inne yuşkulu kalbehu bi işgalet dünya. Eğer buna da gücü yetmezse bir sefer kalbini diyor dünya ile meşgul eder. Kalbini dünya ile meşgul eder. Fe in lem yakdir ala şey'in min zalike umira iblis bi en yuthiqa hâze şeytan ve yakzifahu bihi fil bahri. Eğer diyor buna da gücü yetmezse Allah'ım inşallah o şeytanın güç yetiremediği kullarından eylesin. Şeytan ne yapar diyor? Buna bu görevinde başarısız olduğu zaman şeytan bunun bağlanarak denize atılmasını emreder diyor. Öyleyse bizim düşmanımız şeytan kardeşlerim. Şeytanların bağlatarak denize atın ya. Denize atın şeytanı. Neyle? Namaz vakti geldiğinde Allahu Ekber deyip tam manasıyla ellerinizin tersiyle öbür tarafa bütün dünyalığı iterek ne yapın? Meşgul olun inşallah ibadetiniz, taatiniz de. Eğer diyor bunda başarılı olursa işte namazı kıldırmamada bu başarılı oldu veyahut da o dediklerimizin saydıklarımızın herhangi birinde başarılı oldu. Ne yapar diyor o zaman? Onu diyor ödüllendirir, mükafatlarını, gel bakayım sen güzel bir iş yaptın. Bir Müslümanın namazından engel koydun. Ben ona secde etmedim. Benim gibi secde etmeyenleri buldum ya. Benim gibi secde etmeyecek insanları benim gibi yaptım diye ne yapar diyor? İnsan diyor engel olur diyor. Yine Allah'ım cümlemizi şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Bir gün Musa aleyhisselam İnne iblis la'anullah ca ila Musa aleyhissalatu vesselam ve huve yunaci rabbehu. Musa aleyhisselam Allahu Teala elini açmış ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab diye yalvarırken şeytan aleyhin lana gelmiş vesvese veriyor. Şöyle yap, böyle yap diye. فَقَالَ لَهُمْ مَلَكٌ مِنَ الْمَلَائِكَ. Meleklerden bir tanesi demiş ki وَيْحَكْ مَا تَرْجُ مِنْهُ عَلَى هَذِهِ الْحَالِ. Ya elini açmış Allah'tan kork yani yazıklar olsun sana, elini açmış Allah'ına Rabbına yalvarıyor. Daha bu halde bundan ne istiyorsun, ne umuyorsun ya? Seni bırakmış, her şeyi bırakmış, elini açmış ya Rab demiş. Ne umuyorsun daha bu Musa Aleyhisselam'dan? Şeytan ne diyor arkadaşlar? فَقَالَ اَرْجُ مِنْهُ مَا رَجَوْتُ مِنْ أَبِيهِ آدَمْ وَهُوَ فِي الْجَنَّةِ. Yani onun babası Adem Aleyhisselam cennetteydi. Onun babasından ne umduysam, yani onu cennetten çıkarmayı umdum. Ben de Musa'dan bunu umuyorum yani. Her kimde işte şeytan kendisine Allahu Teala'nın yasakladığını emrediyorsa, şeytanla beraber yoldaşlık ediyorsa, ne umuyorsa seni cennetten çıkarmayı umuyor muhterem kardeş. Sen cennet yoldaşısın, cennet alayısın yani. Şeytana uyup da sakın rotanı şaşırma yani. Cennete giden yolunu şaşırma. Allah'ım inşallah cümlemizi şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.